Herkese merhaba, nasılsınız? Görüşmeyeli her şey yolundadır umarım. Öncelikle Secret Level Warhammer kırk K videosuna gelen yorumlar için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Evren bu kadar büyük, tarihçe de böylesine karışık olunca birbirimizle bilgi alışverişi yapmak, ilginizi görmek çok hoşuma gitti. Yorum yapan herkesin parmaklarına sağlık. kırk K evrenine giriş yapmak için Kara Kütüphane serisini bu videoyla resmen başlatmış bulunuyorum. Neden Kara Kütüphane derseniz, Kara Kütüphane Games Workshop'un basılı kaynaklarını adlandırmak için kullandığı bir nevi markayken aynı zamanda Warhammer kırk K dünyasında gerçek bir mekan. Madem kırk K'ya yumuşak bir giriş yapmak istiyoruz, o zaman Kara Kütüphane serisinin ilk konusu insanoğlunun imparatoru olmalı diye düşündüm. Eğer Warhammer kırk K hakkında bir şeyler öğretmek istiyorsam, tabii siz de öğrenmek istiyorsanız, bu arada birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz, o da ayrı konu. Bence işe insanoğlunun imparatoruyla başlamak lazım diye düşünüyorum. Warhammer kırk K evrenine giriş için Horus Heresy, yani Türkçe ismiyle Horus'un İhaneti serisiyle başlayın derim ama okuduğunuz beş kitap boyunca imparatorun olduğu kısa bir bölüm bile yok. Böyle bir cümle bile yok hatta. İhanetin gün yüzüne çıktığı ve artık iki taraf için galaktik çarpışmanın kaçınılmaz olduğu bölümlerde sadece Malkador'u görüyoruz, o kadar. Malkador imparatorun danışmanı. Hatta böyle insanlık dünyasında imparatordan sonraki en güçlü ikinci Psyker diyebiliriz. Ve bence eğer kitapları okumaya başlayacaksanız ya da YouTube üzerinden Warhammer kırk K tarihçesini öğrenmeye niyetliyseniz imparatoru bilmek, amacını anlamak bu evrenin temelini oluşturuyor. Çünkü her ne kadar hayal ettiği vizyondan bir hayli sapmış olsa da insanoğlu galaksideki mücadelesini halen onun koyduğu ilkeler üzerinden yürütüyor ya da yürütmeye çalışıyor. Bakmayın herkesin böyle sosyal medyada gördüğünüz bazı Warhammer kırk K videolarının altına For the Emperor yazdığına.
For the Emperor!
İmparator Warhammer kırk K evreni hayranları arasında en çok sorgulanan, yadırganan, hatta eleştirilen karakterlerden biridir. Hepsini diri diri yakacaksın tabii bu kafirlerin. Tabii şöyle bir şey var, yani hepimiz e, imparator işte For the Emperor bilmem ne falan diyoruz ama oyunun içine, özellikle minyatür e, masaüstü oyunun içine girdiğiniz zaman bayağı bir kaos taraftarı da var. Bunu böyle biraz e, World of Warcraft'taki Horde ve Alliance ayrışıklığı gibi düşünebilirsiniz. Neyse, İmparatorun birçok soru işareti barındıran, ahlaki çıkmaz girdabında sürüklenen kararlarını sorgulayabilmek için öncelikle onu tanımak gerekli. İşte bu noktada biz Türkler için de iş biraz eğlenceli hale geliyor. O noktaya az sonra değineceğim zaten. İmparator gibi doğa kanunlarını hiçe sayan bir varlığın nasıl doğduğu, var olduğu tam olarak bilinmiyor. Ama e, Birçok komplo teorisi mevcut fakat en kabul göreni ve Games Workshop tarafından resmen kabul edilmese de kabul edilmiş gibi dilden dile anlatılan öyküsü şu. Neolitik çağda şamanlar kaosun varlığını seziyorlar ve onun yavaş yavaş gücünü arttırmasıyla kendi yetilerinin söndüğünü fark ediyorlar. Bu yüzden şamanik güçlerini tamamen yitirmeden ve bu kaos belasına karşı bir şey yapamaz hale gelmeden önce bir ayin düzenlemeye karar veriyorlar. Böylece bütün şamanlar kendilerini feda edip ruhlarını tek bir ruhani varlıkta birleştiriyorlar. O varlıkta bugün ismini savaş alanında koştururken haykırarak andığımız imparator oluyor. Türklerle ne alakası var derseniz bu olayların geçtiği yer Mezopotamya'da bugünün Türkiye'sinin bulunduğu topraklar. O yüzden imparatora arada bir böyle Adanalı, Konyalı falan deyip dalga geçiyoruz. Neyse. Ayrıca tesadüfen de olsa Neolitik çağın en büyük keşiflerinden olan Göbekli Tepe ve Karahan Tepe'nin Türkiye'de olduğunu düşünürseniz bu fantastik öykünün ne kadar güzel temeller üzerine inşa edildiğini görebilirsiniz. Ee, ya da Games Workshop yazarlarının uygarlığın beşiği denen Mezopotamya'yı hikayenin başlangıcına katarak güzel ve bilim kurgu açısından mantıklı bir temele oturtmalarını takdir edebilirsiniz diye düşünüyorum. Söylentilere göre imparator var olduğu günden beri insanoğlunu sürekli perde arkasından izliyor. Kritik zamanlarda bir bilim insanı, politikacı ya da sanatçı gibi görünerek olaylara müdahale ettiği de oluyor. Ama asla kimse gerçek kimliğini bilmiyor. Onunla karşılaşanlar da kendisini gerçek suretiyle görmüyorlar zaten. Görecek olsalardı zaten kolektif mistik enerjilerden oluşan bir varlık olduğu için bir nevi tanrı gibi kör edici bir ışığın içinde göreceklerdi. Özellikle bu dediğimi bir kenara not alın. Çünkü imparator tanrı olmadığını ve asla bu şekilde anılmak istemediğini yaptığı çok sert devrimlerle ileride bize kanıtlayacak. Warhammer kırk K tarihçesinde herkesin birbirine girdiği konulardan bir tanesi de bu. Buna sonra değineceğiz. Gel zaman git zaman insanoğlu teknolojide hızla ilerliyor. Özellikle aynı bugünkü olduğu gibi yapay zeka konusunda üst seviyeye ulaşıyorlar. Yapay zekadan gündelik hayatlarının ve başka yıldızların keşfinde faydalanıyorlar. İnsanoğlu artık galaksiyi keşfeden denizciler oluyor. Lakin insanoğlu tam da imparatorun istediği gibi, bunun altını çiziyorum, hakkı olan galaksiyi keşfetmeye ve yayılmaya başlamışken makineler ve insanlık arasında büyük bir savaş kopuyor. İnsanlık bu savaştan galibiyetle çıkıyor ama büyük bir yara alarak. yirmi beş bininci yüzyılda başlayan bu dönem Age of Strife deniyor. yirmi dokuz bininci yılda insanlığın imparatorluğunun doğuşu ile son buluyor. dört bin yıl boyunca yıldızlar arası iletişim yok olduğu için başka gezegenlerdeki insanlar öksüz gibi karanlık uzayın içinde savrulup gidiyorlar. Buna ek olarak Terra, yani dünyada büyük uluslar kendi aralarında bitmek bilmeyen bir savaşın içine giriyorlar. Kaosun ve bir de yetmezmiş gibi diğer uzaylı ırkların bu karışıklıktan faydalanarak eninde sonunda insanoğlunun sonunu getireceğini düşündüğü için imparator artık saklandığı gölgelerin arasından çıkmaya karar veriyor ve ilk işi Unification Wars'u başlatarak dünyayı tek bir millet altında toplamak oluyor. Ve bunu yaparken Hiç nazik davranmıyor. İmparator nereden baktığınıza bağlı olarak mistik bir varlık olabilir ama aynı zamanda değildir de. Bunun için Warhammer kırk K evreninde tanrılar ya da yalancı tanrılar ve evrenin ruhani kuralları üzerine ayrıca bir videoda baş başa kalmamız lazım diye düşünüyorum. Ama şöyle diyebilirim, İmparator var olmuş ve olabilecek en zeki insan. Böyle bir deha olduğu için de bugünün Space Marine'lerinin atası olan genetik olarak modifiye edilmiş Thunder Warrior'larını kullanarak Unification Wars'ta diğer bütün dünya uluslarını kolaylıkla dize getiriyor. Örneğin çok önemli aileleri, sallıyorum bugünün Jeff Bezos'u gibi, Terra'nın yeniden birleşme sürecinde karşıtlık yaratmasınlar diye ve aynı zamanda onları öldürmek de işine gelmiyor. Size Rogue Trader olma hakkını ve ayrıcalığını tanıyorum diyor. Başka kimseye vermeyeceğim bu özgürlükleri kuşanarak galaksiyi keşfe çıkın ama Terra'dan uzak durun diyor mesela. Aynı zamanda bütün batıl inançları ve dinleri yasaklıyor. Bakın yasaklıyor diyorum çünkü buna karşı çıkanlar doğrudan katlediliyorlar. Hatta şahsen kendisi bizzat Terra'daki son kiliseyi, bu arada kilise dediğime bakmayın, o dönemde artık ne Müslümanlık ne de Hristiyanlık kalmış durumda. Son kiliseyi şahsen kendisi yıkmaya gidiyor. Bununla ilgili YouTube'da The Last Church adında kısa bir hikaye var. Aynı zamanda bu bir, e, kitabın da kısa hikayesi. E, son din adamının dünya üzerindeki son kilise yıkılmadan evvel imparatorla girdiği felsefi tartışmayı anlatıyor. Şahane bir kısa öykü ve e, YouTube'da basit bir animasyonda mevcut. Yaklaşık kırk beş dakika, bir saat falan sürüyor. Eğer bu tür şeylere meyliniz varsa her saniyesinden zevk alarak dinleyebilirsiniz. Çok hoşuma gittiği için de ufak ufak altyazılarını Türkçe'ye çeviriyorum ama bittiğinde kanalda yayınlayabilir miyim bilmiyorum. Neyse. Velhasıl e, insanoğlunun yeni imparatorluğunda batıla ve dinlere yer yok arkadaşlar. İmparator insan ırkının hayatta kalma mücadelesinin sadece bilimin ışığında olacağına inanıyor. otuz bininci yüzyılda imparatorun asıl amacı uzayın farklı köşelerinde iletişimi kopmuş, öksüz kalmış insanoğlunun gezegenlerini tekrardan bir araya getirmek oluyor ve Great Crusade başlıyor. Bunu yaparken başka uzaylı ırkların yaşadığı gezegenler yoluna çıktığında sıfır politika maksimum kaba kuvvet ilkesini kullanarak o uzaylı ırkın kökünü kazıyıp gezegeni insanoğlunun galaktik haritasına katıyor. Yani kısacası buna soykırım diyebiliriz. Daha önce kurduğum cümlelerde bir noktaya parmak basmıştım. Fark etmemiş olabilirsiniz diye tekrar ediyorum. İmparator galaksinin sadece ve sadece insanoğlunun hakkı olduğunu düşünüyor. Kendisini soykırımcı olarak rahatlıkla damgalayabiliriz. Lakin insanoğlundan evvel galaksiye hakim olmuş Eldar ve Necron gibi ırklara bakarsak aldığı bu kararın ne kadar yerinde olduğunu ben şahsen kabul ediyorum. Ve gene şahsen ben imparatorun aldığı bütün kararların <laughs> doğru olduğunu düşünenler tarafındayım. Ha bu arada binlerce yıldır mutlu mesut yaşadığınız gezegene Ordusuyla imparator indiğinde ve onun imparatorluğuna katılmayı reddettiğinizde sonunuz, evet kedim miyavlıyor arkadan, sonunuz insan olsanız bile herhangi bir uzaylı ırktan farklı olmuyor. Ya diz çökeceksiniz imparatora ya da yok olacaksınız. Evrenin dört bir yanına dağılmış insan barındıran gezegenleri tekrar imparatorluğa katmak ve bunu yaparken diğer uzaylı ırklarla savaşmak derken bu sürecin kendisi için çok büyük zaman kaybı olduğunu fark ediyor. Çünkü bütün odağını en büyük projesine, yani Webway'e adamak istiyor. Bu yüzden kendi genetik kodunu kullanarak oğullarım dediği yirmi tane Primarch üretiyor. Hepsi birbirinden farklı karakterlere sahip bu adamların altına Space Marine birliklerini vererek kendisi Webway üzerinde çalışırken oğulları Great Crusade'i yerine getirsin istiyor. Webway nedir derseniz kısaca anlatayım. İnsanoğlu yıldızlar arası seyahati gerçekleştirmek için Warp'ın içinden geçmek zorunda. Warp, kaos boyutuna giden yolun arafı, Sırat Köprüsü diyebiliriz. Buradan geçmek delirtici ve tehlikeli bir süreç olduğu için İmparator insanoğlunu bu beladan kurtarıp Eldar ırkının uzay zamanını bükerek kullandığı yıldızlar arası seyahat olan Webway'in sırlarını çözmeye çalışıyor. En büyük projem dediği bu deney gerçekten insanlık için çok önemli bir adım olabilirdi. Ta ki Magnus... Neyse, o da ayrı bir konu. yirmi Primarch, yani insanların gelecekte yarı tanrı olarak görecekleri imparatorun oğulları, kaosun bu tehdidi hissetmesiyle yaratıldıkları laboratuvardan kaçırılarak galaksinin farklı bölgelerine dağıtılıyor. Yani en azından şimdiye kadarki tarihçede biz öyle sanıyorduk. Ama geçen sene tamamlanan Siege of Terra serisinde, yani otuz altı yılın sonunda aslında Primarch'ların bir de anne figürleri olduğunu ve o kadının Erda isminde imparatorun bir danışmanı olduğunu öğrendik. Burada kısa bir bilgi vereyim. İmparator Perpetual dediğimiz varlıklardan bir tanesi. Warhammer kırk K evreninde doğası ya da sebebi nedir tam olarak bilmiyoruz ama bazı karakterler Perpetual, yani ölümsüzler. Daha doğrusu öldükten sonra aynı benlikle geri geliyorlar, tekrar doğuyorlar. Bu bilgi sonradan işimize yarayacak. Erda bir Perpetual. İmparatorun Primarch'ları aslında tek başına değil, Erda ile yarattığını Siege of Terra'da öğrendik. Oğlanların galaksinin dört bir yanına kaçırılmasının sorumlusunun da Erda olduğunu öğrendik. Çünkü Erda bu sonsuz gibi görünen katliam dolu galaktik savaş bittiğinde İmparatorun Primarch'larla artık bir işlevleri olmayacağı için onları öldüreceğini düşünüyordu. Aynı Thunder Warrior'lara yaptığı gibi. Hatırladınız mı Space Marine'lerin ilk prototipleri? Ayrıca Erda duygusal olarak bu çocuklara bağlanmıştı. Savaş dolu bir gelecek geçirmelerini istemiyordu. Bu yüzden Erda, İmparator onları bulamasın diye oğlanları galaksinin farklı köşelerindeki gezegenlere kaçırdı. Bu arada evet, İmparator bütün Thunder Warrior'ları yok etti. Bu bir gerçek. Çünkü genetik bir hasardan dolayı vahşete çok meyillilerdi. Dünyayı tek bir ulusa çevirdikten sonra kontrol edilemez, ne yapacağı belli olmayan bir askeri birliği istemediği için Thunder Warrior'ların üstünü tamamen çizdi ve yerlerine daha iyi versiyonları olan Space Marine'leri getirdi. Ama, ama burada bir ama var. Kaldı ki Erda haklıydı. Bütün galaksiyi insanoğlu ele geçirse bile Ee, İmparator kademeli olarak Space Marine'leri de yok edecekti. Çünkü herhangi bir işlevleri kalmayacak. Huh, olayları anlatması ve hatırlaması gayet güç oldu. Ee, bunları not aldım bir kenara çünkü. İmparatoru tek bir videoda anlatacağım diye düşünüyordum ama konu konuyu açıyor ve şu an anlıyorum ki bu kadar kelimeyi hatim etmek hem sizi dinlerken yoracak hem de beni anlatırken. Fakat olayların e, kafamda taze kalması için de iyi bir bahane, idman oldu. E, teşekkür ederim o açıdan. E, kaldığımız yerden en kısa zamanda devam edeceğiz. İki bölümde bunu bitirmek istiyorum. Çünkü en tartışmalı olan konular imparatorun oğullarına nasıl davrandığına yönelik olan konular. Örnekleriyle beraber onlara bakacağız. Ondan sonra imparator iyi bir baba mıydı, kötü bir baba mıydı, baba mıydı her şeyden evvel, baba olmak istemiş miydi, tanrı mıydı, tanrı değil miydi gibi bir sürü e, tartışmalı konulara gireceğiz. Bu arada videoyu beğendiyseniz e, subscribe olmayı ve doğal olarak videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu benim için yeni konuları e, ekrana taşımak, videoya, YouTube'a taşımak için büyük itici güç oluyor. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.